Bor rezervlerinde dünyada birinci sıradayız.
yirmi birinci yüzyılın yakıtı olarak adlandırılan bor, ülkemizde çok zengin yataklara sahip.
Birçok alanda kullanılabilen bor,
aynı zamanda motor yağı olarak da üretilmeye başlandı.
F H M Nanoteknoloji Akademisi olarak dünyada birçok yenilik olayında çığır açan yüzde yüz milli bir Türk firmasıyız. Bunu gururla ve güvenle söylüyoruz. Ürünlerimiz F H M Nanoteknoloji Akademisi tarafından üretildiği için güvenle kullanabilirsiniz. Bizler tüm ürünlerimizin arkasındayız. F H M Nanoteknoloji Akademisi hakkında Google'da bir arama yapabilirsiniz. Yüzlerce bizim videolarımızı, testlerimizi, uluslararası basında çıkmış haberlerimizi göreceksiniz. Birçok testlerimizi inceleyeceksiniz.
İyi günler. Ee, küçük bir sorumuz olacak. Bir vatandaş olarak benzin sizce pahalı mıdır?
Dünyanın en pahalısı hem de. Dünyanın en büyük pahalı olan benzini biz kullanıyoruz. Başka bir yer kullanıyor mu?
Çok pahalı hem de. Pahalı.
Ee, benzini pahalı buluyorum efendim.
Benzin bayağı bir pahalı.
Benzin litresi olmuş bugün beş milyon iki yüz bin lira. Bence facia bir durum.
Tabii şartlarımıza göre pahalı.
Her şey pahalı. <laughs> Bir benzin olsa iyi. Pahalı.
Pahalı.
Yanıyoruz ya, yanıyoruz vallahi yanıyoruz ya. Biraz daha indirim yapsalar yani. Bir tek Türkiye'de bu, başka bir yerde yok.
yüzde yirmi yakıt tasarrufu sizin için ne ifade ediyor beyefendi?
Çok iyi bir tasarruf.
yüzde yirmi güzel.
Bütçemizi bayağı rahatlatacağını düşünüyorum.
Büyük bir tasarruf. Çok iyi.
yüzde yirmi yakıt tasarrufu çok güzel bir rakam.
Yani yüz milyonluk benzinde yirmi milyon karlıyız.
Bence iyi bir şey.
yüzde yirmi tasarruf büyük bir para yapar. Yani şöyle hesapladığımız zaman
yüz lira da yirmi lira demek.
yüzde yirmi çok güzel tasarruf. Nasıl olacak onu çözemem.
Güzel, güzel. Nasıl yapacak onu?
Ee, orası bizde saklı, göreceksiniz çok yakında.
on iki yıldır nanoteknoloji ve bor madeni üzerine yaptığımız araştırmalar, çalışmalar bizi en yüksek noktaya getirdi. Şu bor madenleri elimizde gördüğünüz gibi şu maden. Bunu bütün araçlarda, benzinli, dizel ve L P G'li tüm araçlarda bunu kullanıyoruz. BOR Vigor olarak baktığımızda biz nanoteknoloji olarak dünyada ilk fiziksel nano yağlayıcıyı elde ettik. Ve bu çok büyük bir başarı. Bor madenlerinin kullanılması ve bunu nanoteknolojiyle işlemek, BOR Vigor'u elde ederek biz yüzde yirmi ile yüzde otuz beş arasında yakıt tasarrufu elde ettik. Piyasada bulunan klasik yöntemleri ve eski söylemleri tamamen herkes unutsun. Çok yüksek bir teknolojiyle elde ettiğimiz bir ürün, fiziksel nano yağlayıcı BOR Vigor kullanıldığı anda on dakika içerisinde hemen aracın motorunun sesinin düştüğünü herkes bunu görecek. Bunun akabinde motorun rektifiye ömrü artacak. Yağın ömrü iki kat artacak. Yağın ömrü uzayacaktır burada. yüzde yirmi ile otuz beş arasında yakıt tasarrufu elde edilecektir. Kullanan binlerce insan bunu görüyor. Bunun yorumlarını izleyeceksiniz. Televizyonlarda göreceksiniz, internette göreceksiniz, videolarını izleyeceksiniz. Ve bunun test sonuçlarını da bizler yayınlıyoruz. Sitemizden de inceleyebilirsiniz. Testlerde on iki beygir, on beş beygir, on beygir civarında araçlarda performans artışını, tork artışını da belgeleriyle görmüş olacaksınız.
Aracınızın sürüş keyfi daha bir değişik oldu herhalde. Bununla ilgili
Evet, ürünü uygulamadan önce aracımda ciddi bir motor sesi vardı. Şu an motor sesinde azalmayı hissettim. Ses tamamen yok oldu. Vites geçişlerindeki zorluk azaldı. Yokuşları çıkarken arabamda motorda ciddi bir bayılma ve bağırma sesi vardı. Şu an o ses kayboldu. Yokuşları çıkarken daha sessiz ve daha güçlü bir şekilde çıkıyorum. Yakıt olayında da yakıt yol yakıt bilgisayarıma baktığımda yakıtın hemen düşmeye başladığını görüyorum. Sanırım biraz daha kullandığımda düşüşü daha ciddi göreceğim. Daha ciddi düşüş olacağını göreceğim. Bu ürün Türkiye'de üretildi ve Türk mühendisleri tarafından geliştirildiği için bence en güzel slogan aracınızın milli içeceği BOR Vigor. Bor Vigor'u herkese tavsiye ederim.
F H M Nanoteknoloji Bor Akademisi olarak geliştirdiğimiz BOR Vigor çok özel bir ürün. Kullandığınızda gerçekten çok memnun kalacaksınız. Her türlü araç sahibi, yani uzun yol yapanlar, kısa yol yapanlar, minibüsler, kamyonlar, otobüsler, küçük otomobiller, hatta çiftçiler, traktör ve benzer iş makinesi kullananlar, iş makinaları ayrıca bütün bunlar Bor Vigor'u rahatlıkla kullanabilir. Hem yakıt tasarrufu elde eder, yakıttan kazandığı paralar cebinde kalır, ekonomisine katkısı olur. Aynı zamanda yağ ömrünü uzattığı için bir yağ parası da cebinde kalır. İki türlü ekonomiye katkısı olacaktır. BOR Vigor aynı zamanda motorun ömrünü uzatmaktadır. Yani yağın bozulma sebeplerini ve aşınmayı, motor içerisindeki aşınmayı önlediğinden dolayı motorun rektifiye ömrü de uzamış olacaktır. Aracınızı daha uzun seneler kullanabileceksiniz. Bor Vigor'la ilgili bir test yaptık araçta. Ee, birlikte bu testi izleyelim.
Şimdiye kadar yaptığımız işlemlerde aracımızın katkı yağı koymadan önceki ölçümlerini gerçekleştirdik. Ölçüm değerlerimiz yüz beş beygir civarında çıktı. Aracın motorunda ufak bir ses olduğunu duyuyorum ama çekiş olarak da çok kötü seviyelerde olmamasına rağmen çok çok iyi durumda da değil. Şimdi katkı yağımızı koyduktan sonraki durumu tekrar değerlendireceğiz. Testimizin ardından aracın motor sesinde ciddi bir düşüş olduğunu tespit ettik. Aynı zamanda aracın çekişinde de gözle görülür bir fark vardı ki test sonuçlarımızda bize bunu ispatı olarak karşımıza çıkıyor. E, testten önce yüz beş beygir olan araç beygiri te, e, katkı yağını koymamızın ardından yüz on yedi beygire çıktı. Yani on iki beygir civarında bir artış var. Bu artış da sadece bir katkı yağıyla çok çok iyi bir değer olarak nitelendirebiliriz.
Evet, hep birlikte biz bor madenlerinden elde ettiğimiz BOR Vigor markalı ürünümüzün test sonucunu gördük. on iki beygir araçta bir performans beygir gücü artışı meydana geldi. Bunu birlikte test ettik, sonuçlarını aldık. Aynı zamanda egzoz emisyonunun düştüğünü gördük. Torkun arttığını gördük burada. Aracın daha sessiz çalıştığını gördük. Şimdi on iki beygir e, artış demek aynı zamanda yüzde on beş on yedi civarında bir yakıt tasarrufu demektir. Bu bakımdan dünyada ilk sayılabilecek böyle bir sonucu kamuoyuyla elbette paylaşmak istiyoruz. Kristaller dört buçuk nanometre büyüklüğünde olan kristallerdir. Motor içerisinde oluşturduğu film tabakasıyla hem motorun ömrünü uzatmakta, rektifiye ömrünü uzatmakta, aynı zamanda yakıt tasarrufu yapmakta. Yani on bin kilometre giden bir yağ artık yirmi bin kilometre gidebilecek. Bunun yanında egzoz emisyonunu düşürmekte sekiz tane faydası olan bu ürün araca konulduğu zaman on dakika içerisinde aracın motor sesini hemen düşürdüğü görülür. Bunu kullanan her insan görüyor ve yaptığı yakıt tasarrufu çok ciddi ekonomik kazanç sağlıyor. Artı milli sermayeye bir katkı olarak biz bunu görüyoruz. yüzde yüz milli bir Türk ürünü. Bor Vigor'u herkesin biz kullanmasını özellikle öneriyoruz. BOR Vigor'u test sonucunu gördüğümüz gibi on iki beygir bir artış meydana geldi. yüz beş beygir olan bir e, performans, bir beygir gücü yüz on yedi beygire çıktı. on iki beygirlik bir artış çok ciddi bir artıştır. Bunu gördük. Dolayısıyla sizler de her türlü aracınızda Bor Vigor'u kullanabilirsiniz. Aşağıdaki telefon numaralarından bize ulaşabilirsiniz. Bizi aramaya devam edebilirsiniz. Bir telefonla Bor Vigor'u kapınıza kadar getiriyoruz.
Bor Vigor'un kullanımı çok basit, çok rahat. Herhangi bir ustaya, herhangi bir servise e, gerek kalmadan herkes kendi aracına çok rahatlıkla uygulayabilir. beş dakikada uygulaması mümkün. Araç yağ kapağından Bor Vigor'u tamamen e, yağ ilave ederek yağ kapağını kapatıyorsunuz ve aracınızı kullanmaya başlıyorsunuz. Bu kadar basit. Herkes kendisi uygulayabilir. Bütün araçlarda, bütün araçlarda Bor Vigor'un koruma amaçlı ve yakıt tasarrufu amaçlı mutlaka kullanılmasını öneriyoruz. yüz on euroya Avrupa'da sattığımız bu ürünü bir kampanya dahilinde herkes kullanabilsin, herkes aracına koysun diye aşağıdaki fiyatlardan veriyoruz. Bir telefonla kapınıza kadar getiriyoruz. Bakınız Bor Vigor'u kullandığınızda neler göreceksiniz, hangi faydaları sağlayacaksınız, bunları söyleyelim. Yakıt tasarrufu yapması, bunun yanında motor ömrünü uzatması, aracın performansını yükseltmesi, daha kullanılır hale getirmesi, egzoz emisyon oranını düşürmesi, yağın ömrünü iki kat artırması, harareti önlemesi ve de aracın motorunun daha sessiz çalışmasını sağlamaktadır. Bor Vigor ürünü çok ileri teknolojiyle elde ettiğimiz tüm motorlu taşıtlar için uygun olan otobüslerde, minibüslerde, küçük arabalarda, otomobillerin tamamında, her türlü araçta, hatta e, çiftçilerin kullanmış olduğu traktörlerde, iş makinalarında bile çok rahatlıkla kullanılan ve etkin bir nanoteknolojik fiziksel nano yağlayıcıdır. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bor Vigor'u kullandıktan sonra çok memnun kalacaksınız. Bunu kesinlikle biliyoruz. Arkadaşlarınıza, çevrenize, otomobili ve aracı olan herkese sizlerin tavsiye etmesini de bekliyoruz. Bizi aşağıdaki numaralardan aramaya devam edebilirsiniz. Mutlaka Bor Vigor'u kullanın ve kullandırın diyoruz.